Kanka ağızda.
Devam et beyler, hep beraber hadi hep beraber. Ağızda hey.
Ağızda Fatih koydu da.
Ağızda. Fatih koydu da.
Ya sikeceğim.
Hadi hadi ağızda hey.
Fatih koydu da. Apo.
Koydu da hadi.
Koysana da Fatih.
Dudakla dudakla. Şş.
Ya oğlum çek pro çek sana.
Biriniz patlayacaksınız. <laughs> Gide, dur. Gide seninki çok kötü.
Piç üçünde de var değil mi?
Dudakta dudakta. Yok oğlum bunda yok ya.
Doğru, doğru söyle.
Senin ızdırabına sıçayım seni.
Ne oldu?
Kanka yoksa insan gibi içeceğim bak.
Hadi oğlum iç ya.
Tamam iç iç artık iç. Tamam oğlum. Fatih.
Oğlum benim üstüm Metin'i sana.
Bak baksana.
Metin hiç harbiden çiçek gibi açtı.
Bak.
Ucuna baktın ya, oradan gözüküyordu. Piçlik yaptım. Ses çıkarmadım, onda da vardı. Da ben ne olduğunu hiç düşünmedim.
<laughs> Ulan var ya ne adamsın ya.